Gibisin. Sakin ol, bir tane al.
Yemin ederim çok kötü.
Hayda götürdü. Ye bakayım.
Bir şey yok.
Yemin et.
Sakin reis.
Sakin misin reis? O zaman çak pampa. Hadi bakayım. At bir tane daha.
Reis.
Bir tane siyahtan benim için ya. At gitsin, ne olacak ya?
Yok oğlum ya.
Siyah ben yiyeyim.
Ya ye be. Ne olacak be?
Ama yemin ederim çok kötüydü ya.
Ayıp ediyorsun ha. At götür ya. Yarın bir daha mı geleceğiz dünyaya? Nasıl?
İyi.
Al o zaman bir tane daha götür. Ne olacak be? Gel lan. <laughs> 5 tane mi en fazla?
En fazla 5.
Korktuk ha.
Garnitür var mı içinde domates kıvırcığı?
Orada benle bir maç girsin.
Var mı yok mu? Nasıl oğlum, az önce var diyordun, niye yan çiziyorsun?
Şaka şaka.
Var değil mi? Kola da var yanında.
Kola.
Soğuk, buzlu.
Buzlu.
Asiti de kaçmasın.
Tamam.
Lıkır lıkır. Peki son olarak bir şey daha soracağım.
Aa.
Evet.
Çatıda yiyeceğim.
Yusuf.
Ferah ferah çatıda.
Yusuf kim kaçıldı biliyor musun?
Ben de
Gel söyleyeyim.
Ne?
geleceğim.
Çatıda ferah ferah yiyeceğim. Okey mi?
Geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Oğlum zaten sizin çatıda yiyeceğim.
Yemin ederim o katıldı.
Ha, bizim çatıda mı?
Evet. Kabul mü?
Bir şey olmaz.
İnanmıyordu ama katıldı.
Aa, tatlısı var mı tatlısı?
Tatlısı yok.
Nasıl yok? Az önce vardı. 5 dakika önce.
Lan ne dedim ki tatlı tatlı mı dedin sen?
Evet tatlı.
Tatlı yok.
Acı mı var oğlum? Nasıl yani tatlı yok? Bir tane daha gireyim, maç kazanayım, tatlısı da olsun.
Fuat abi vermezdi.
Tamam, Colette'e gir.
Ver elini anlaşalım. Kolekle mi? Tamam.
Hadi abone ol.
Tamam, Colette.
Lahmacun şey tatlını alırım.
Beraber girelim.
Dayna deseydin ya keşke.
Tam beraber gireceğiz dur. Tatlını alırım.
Puding. Pudingi alırsın.
Puding mi vereceksin?
Evet. Sana puding.
Tamam puding okey. Puding künefe falan yok mu?
Colette gir.
Puding ne ya?
Abi ne yapayım ya?
Bize gelişim bu kadar diyorsun.
Abi ne yapayım?
Tamam hadi Colette'le girelim.
Hadi Colette'le gir. Ben şimdi Colette'i çok seviyorum.
Ben de izleyeceğim Fuat abi.
Tamam izleyin.
Burada.
Colette. Hadi bakayım.
Aa.
İyi yayınlar Fuat abi.
Eyvallah, iyi bayramlar.
Fuat abi bayram değil ki.
Nasıl değil lan? Allah Allah.
Allah Allah.
Bayram lan, manyak mısınız?
Tövbe.
Ha?
Biz mi oynuyoruz acaba?
Tövbe estağfurullah. Bayram değil ki.
Nasıl ya? Bugün 23 Nisan değil mi?
Abi sen iyi misin?
Yeah.
Nasıl ya?
Şaka yapma Fuat abi.
Lan oğlum ne şakası, manyak mısınız siz?
Yok oğlum ya.
Bugün 23 Nisan çocuklar bu arada.
Lan abi <laughs> ne alaka?
Bu hareketi gördün mü hareketi?
Bugün... Aa!
Hareketi gördün mü hareketi? Saçmalama, hareketi gördün mü?
Kaan.
Tatlı mı getir?
Geçmiş olsun kardeşim. Fuat abi yeter ama sen de var ya.
Niye lan?
Ben böyle kupa kasamıyorum ama haksızlık bu.
Coştu da.
Fuat abi kaç kupa karakterlerle kupa kasıyorsun ya?
Bak ben kupa kasamıyorum, sen kasıyorsun.
Ben daha 24 rütbe kafa.
Çocuklar sakin olun, sakin, biz kasarız.
24 rütbe karakterle kupa kasamıyorum ben ya. En sevdiğim karakter.
Çocuklar öyle yapmayın, sakin olun bak havalanıyorum, öyle yapmayın, öyle demeyin.
Fuat abiye gaza gel.
Gaza getirmeyin beni bak. Şey yapıyorsunuz farkındayım, gaza getiriyorsunuz, ayıptır ya.
Evet gaza getirip
Bak pasa bak, pasa bak. Gördün mü hareketi bak.
trik şartlı pas.
Bakıyor.
Bak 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 sala ya, senin yapacağın işe ya. Mike şeyi almışsın. Allah'ım ya.
Tövbe station.
Gördünüz değil mi? Ne yaptığını gördünüz değil mi bak.
Gördük abi. Adama pas verdi.
Keto ya.
<laughs>
Bak gördün mü hareketi, ne yaptım
Fuat abi
O neydi
orada?
doğru düzgün kullan ultini ya.
Fuat abi?
Arkadaşlar o ultiyi karıştırdım, onu ben atmadım bu arada, gördünüz yani.
Kesin.
O ultiyi ben atmadım, farkındasınız değil mi? Elim kaydı.
Evet. Evet ya.
Maşallah nazar değmez iş.
Parmağını attı Fuat abi.
Tabi tabi yanlışlıkla oldu. Onu gördünüz zaten siz değil mi?
Gördük kesinlikle.
Eyvallah eyvallah. Bak bak! Kazandım. Oo tatlım da geldi Kaan.
Helal olsun Fuat abi.
Kaan tatlım da geldi.
Okey.
Hadi ben de vurayım.
Künefe falan yoktur ya.
Şimdi künefe istiyorum ama.
Künefe mi abartma abi ya.
Ne var oğlum tatlı olarak? Puding ne? Pudingi ben bakkaldan da alayım 2 lira.
Ya puding bakkalda mı var Allah'ını?
Var tabi.
Var.
Var mı?
Var.
Var. Ben künefe ya da baklava. Hangisi?
Dayım bana bir tatlı getirecek ama ya da o karamboğaz.
Fuat abi.
Ha?
Karamboğaz biliyorsun değil mi?
Ha, traliçe.
Kraliçe var. Kırbız var.
Kıbrıs mı?
Evet.
Kıbrıs'ı mı yedin sen?
Ben yedim çok güzel. Onlardan birisi getirecek.
Kıbrıs'ı mı yedin sen?
Kırbız yedim ben.
Allah Allah.
Ama getireceğim sana söz.
Dur bunu davet edelim, şeyle oynayacağız dur.
Neyle? Yusuf'la.
Çocukla. O zaman Duo mu oynayacağız seninle?
Abi.
Ama maça girmiş ya.
Bakacağım.
Tamam bekleriz biraz dur.
Maalesef.
Bir de daha yeni girmiş ya.
Abi şimdi bir maç daha sen.
Bir tane daha gireyim.
Neden biliyor musun Fuat? Bekle ben kendimi öldüreceğim.
Fuat abi Yusuf'u ezecek.
Adana.
Abartma ya.
Öldürüyorum kendimi. Öldürsen oğlum.
Bir maç daha kazanayım Adana. Kabul ediyor musun?
Aa, etmiyorum.
Fuat abi kendisini öldürüyor.
Tamam.
Adam kaçıyor.
Aga bu kadar.
Lan adamın üstüne yürüyorum, adam kaçıyor, sıkmıyor bana.
Dükkandan kimi destekliyorsunuz?
Usta!
Usta!
Ne?
Usta!
Usta!
Adam! Yürü be.
Haydi görelim Fuat abi.
Nasıl bu maçı?
Amin kardeşim. Amin. Hadi bakalım. Böyle aksesuar, yıldız gücü, bunların hepsi fasafiso.
Vurdum bir tane.
Bunlar Amerika'nın oyunu, böyle şeylere takılma. Bunlar gerçek değil onlar.
Uy, Levent tek
Bir tane daha vurdum ona.
Nerede vurdum ben, niye görmüyorum?
Ben deli güzel oynuyorum.
Lan topu niye ona attın?
Ya?
Topu kim ona attı? Aa adam tutan çok güzel.
Ben gözükmüyorum.
Sen gözükme zaten. Sen gözüküp ne yapacaksın? Ünlü mü olacaksın?
<laughs>
Evet.
Ünlü olma derdinde.
Abi baz var, baz var. Dikkat edin.
Ünlü olma derdinde.
Fuat abi ben büyüyeceğim, senin gibi YouTuber olacağım.
Allah Allah.
Ondan sonra herkes beni izleyecek.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Belki de senden daha ünlü olurum.
Hayda.
<laughs>
Hayda.
Oğlum
Rüyanda.
Olmadı şimdi.
hayda. Vallahi olmadı ha, ben sana söyleyeyim.
Belki olurum. Abi baz coştu ya.
Oo.
Ama burada Fuat abi hayır.
Arkadaşlar yine galiba gol yiyeceğiz.
Fuat abi senden daha ünlü olurum ama o da rüyamda.
Yo olursun olursun inşallah. Yine gol yedik ama ümidi kesmeyeceğiz yine, tamam mı?
Aa bir gol yedik. Aynen kesmeyeceğiz.
Fuat abi ben şaka yaptım.
Ümidi kesmeye kesmeye inşallah 500'e kadar yolu var.
Ben YouTuber değil avukat olacağım.
İnternetim yok maalesef.
Senin internetin mi kötü?
Evet.
Nisa sen de o zaman.
İyi gol. Tamam sakin sakin, sıkıntı yok. Hatta çocuklar Nono kullanıyor mu? Bilemiyorum. Kullanıyorlar tabii. Onlar her yerden bizi izliyorlar.
Evet ben kullanıyorum.
Şuraya bak.
Ben kullanıyorum.
Aa, öldü.
Gördün mü hareketi? Hareketi gördün mü sen? Hareketi gördün mü?
Ben görmedim maalesef.
Gördüm.
Saçmalama.
İki kişi aldın abi.
VS'de usta demişler.
Abi iki kişi aldın.
Golü gördün mü?
Abi iki kişi aldın.
Yes be!
Babalar gibi.
Helal olsun Fuat abi.
İki kişi aldın.
İyi ki bir almışım ama.
Ben gördüm mü lan nasıl
Gördüm.
Çocuklar tamam. Yapmayın, bunları ben her zaman yapıyorum. Saçmalamayın, o kadar övmenize gerek yok. Sakin olun. Sakin olun.
Sakin olun.
Tamam lahmacun.
Ya abi tamam kaç kere?
Yayından sonra konuşalım,
Fuat abi sana bir şey
Ha?
tamam.
diyeceğim.
Domates kıvırcık.
Her şey tamam tamam.
4 tane. Kola.
Tamam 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 tamam.
Buzlu kola. Soğuk. Tamam. Çaktırma. Çaktırma.
Yanlış yaptım.
O zaman bir maç daha girelim.
Abi ben.
<laughs>
Oho oho.
Aha vallahi.
Okumayın, ben okurum chat'i. Chat sizi gaza getiriyor, siz gaza geliyorsunuz. Olmaz böyle.
Aynen.
Hemen niye gaza geliyorsunuz siz?
Gaza getirmeyin bizi.
Sen hani YouTuber olacaktın, gaza geliyorsun hemen ben.
Çok hayal kurmuştum Fuat abi, seni yenecektim böyle.
Olmayacağım vazgeç.
Gaza gelme, İpra gaza gel, duydun mu beni?
Aa, oy!
Bu kadar. Çok rahat arkadaşlar, sakinim. 3 kere derin nefes aldım, o yüzden şu
Fuat abi için
Öyle
an çok rahatım.
de hiçbir şey.
düşünüyor mu adam? Gel ikinci.
Bakın 3 kere derin nefes aldım, bitti o. Peninin işi bitti.
Ama konuşsana.
Yo.
Bak bir kere daha 3 kere nefes alayım.
Sandalyen yok dedi. Doğru ama.
Gördün mü bak?
Fuat abi ne yapıyorsun?
Değil mi?
Ne yapıyorsun?
Doğru dedi. Adı neydi?
Bak 3 kere derin nefes, bitti olay. Bak atmıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak hareketleri görüyor musun? Bak Sprout'un. 3 IQ bu. 3 IQ, bunu beyni az gelmiş buna. Bunun tedavi ihtiyacı var. Bunun tedavi masraflarını bunun bir yerden karşılayın. Bak bu Sprout'un hareketi gördünüz mü? Boş kaleye atmadı. Bak görüyorsun. Böyle böyleleriyle dolu randomlar.
Kaan Zengin'e göbeğini sarsa zaten bitiyor.
Hayır, öyle dalga geçmeyin arkadaşınız falan. Öyle olmaz. Siz arkadaşsınız. Öyle olmaz. Bak öyle yaparsanız adam gelir ultiyi kafamıza attı.
Kaan'la bugün ne maç oynadık ama ya. Değil mi Kaan?
Yusuf evet 6 yıllık arkadaşı. Az değil.
6 mı? Siz 7 yaşında mıydınız? Kaç yaşındasınız?
Ya ben 13 yaşındayım.
Fuat abi niye dalga geçiyorsun ya?
Dalga denizde olur oğlum. Siz denize gittiniz mi bugün?
Dalga denizi olur aynen.
Ne dalgası? Dalga denizde olur ya. Ya da havuzda olur.
Keşke biz de öyle deseydik.
Arkadaşlar vuramıyoruz kimseyi. Nerede bu?
Çünkü o bizden daha iyi laf biliyor.
Abi 1-0 yeniyorsunuz.
Şimdi iyi izleyin hareketi. Bar bar bar. Tamam sakin olun, sakin olun, tamam geçti.
<laughs> Gol.
Bakın Sprout yüzünden neler çekiyoruz görüyorsunuz değil mi? Demin maç bitmişti. Bu Sprout kekosu yüzünden şu an 2 saattir uğraşıyoruz kazanmak için.
2 saattir uğraşıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz?
Yoksa normalde neydi? Maç demin bitmişti zaten.
Sprout buradan sana sesleniyoruz.
Bak dislike attım ona, gördün mü? O dislike attım, o ne zannediyor şu an kendini biliyor musun?
Abi.
Çöp bir oyuncu zannediyor şu an. Dislike'ı yedi benden. Ne oluyor lan,
Hadi be.
Fuat abi hareket yapmıyor.
kendi kendine atıyor.
Şenlensin buralar.
Hareket mi yapalım diyorsun?
Aynen.
Dur. O zaman sakin olun bir dakika. Ama arkadaşlar 3 kişiler, bunlara nasıl hareket çakacağız biz?
Yusuf abi.
Herkes burada seni izliyor Fuat abi, biz sana burada.
Ve maç bitti.
Aa, yedik mi? Hayır demedik. Sakin ol, ben şaka. Oradan rating attırmak için bağırdım. Sakin olun. Bunlar gitti arkadaşlar. Bunlar kolay hedef. Bize daha zor hedefler lazım.
Ve maç bitti.
Bu Sprout'u rağmen kazandık. Gördünüz değil mi?
Aynen.
GG'si. Bak şu Pins e-sporcu bu arada.
İyi bize oldu.
Bak göstereyim size. Bak bu Pins e-sporcu. Gördün mü? 36K 3v3. Pins bak bu. Bak e-sporcu. S orada e-spor demek. Bu e-sporcu bak. 25K 3v3. Bak kartlar yeniden dağıtılıyor. 24K 3v3. Bunları ne yaptım? Tek başıma Tokat Show. Bitti.
Aynen.
Güzel.
Bilmiyor bu ben kapışayım ya.
Oğlum benim arkamdan bir şey yapıyor musun? Chat öyle diyor. Doğru mu? Büyü mü yapıyorsun lan yoksa?
Yok yok arkada.
Kaybetme büyüsü yapmıyorsun değil mi arkamdan?
Yok arkada izliyorum burada.
Tamam. Sakin ol arkada sen.
Abi Yusuf.
Bir nefes alayım.
3 kere. Derin nefes al.
Aa.
Aa, şarjım az. Tamam sakin ol.
Sakin olun, sakin olun.
Fuat abi yenilsene bilerek.
Bilerek mi yenildim? Sessiz ol, sessiz ol.
Diyor.
Doğum günün falan mı? Doğum günü hediyesi.
Yok.
Vuruyor oğlum bu çocuk.
Öldün mü sen? Bir de benim gitti. Heh.
Nereye gitti? Gel buraya.
<laughs> Şuraya bak ya. Ya.
Ama ya moruk yapma ya.
Sen ananı.
Hadi vurmuyorum hadi.
Vay canına.
Aga be. Ana. Çek. Çek.
Vay canına.
Al bunu geri gönder. Çat pat kardeşim helikopter.
Pat pat. Chatten ne yazıyorlar?
Ben okuyorum.
İnternet internet bana yaptığın
Fuat abinin arkasındaki
Kal.
şeylere bak bak.
el hareketi.
Koskoca YouTuber'ı yeniyordu.
Şeytan diyor ki yanaş buna.
Kapşim.
Değil mi?
Adını almasa
Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
sataş şuna.
Fuat abinin arkasındaki çocuk el hareketi.
Hayır. Oğlum her şeyi söyleme. Her şey söylenmez chat'teki. Her şeyi söyleme.
Ayıp ama.
Bu çocuklar seni gaza getiriyor chat'teki.
O zaman ben içimden okuyacağım.
İçinden oku tabii. Ya da 3 kere derin nefes, ağaç çek. Sakin ol diyorum ya. Aa, seni chat'tekiler gaza getiriyor. Gaza gelme sen. Sen geleceğin YouTuber'ısın ya. Enes Batur böyle yayında gaza geliyor mu? Gaza gelmiyor. Sen de gaza gelmemen lazım.
Ben Enes Batur değilim.
İşte olacaksın ama Enes Batur da kim? Sen onu da geçersin. Duydun mu beni?
Ya.
Oha kafama geldi lan. Ne yapıyorsun?
Ana!
Yapacağım.
İnternet yok diye yemin ederim rastgele vurdum ha.
Allah Allah. Burada saklanıyorum. Hadi beni bul. Saklanmaç. Aa, yan gözle bakıyorsun. Saylanmaz. Neden yan gözle baktın?
Ya.
Doğru söyle.
Aha.
O zaman seni vuracağım.
Aha.
Öhürü.
Ne dedi? Çok güzel bir şey dedi.
Bak bu sana gelsin işte bak, hile çünkü.
Hem de bana dedi.
Oo! Ama yenildin lan yine. Lan oğlum ya.
Keşke adımı okusaydım.
Aşk telefonu kıracağım ya. Nasıl yenemiyorsun ya?
Hey!
Bravo. Sol köşede ismini söyle hadi.
Yusuf.
Yusuf, Apoş ve Kaoş.
Kan.
Kaan.
Fuat abi kendimi izleyeceğim ben.
İzlersin eve gidince. Kaan sinirli değilsin değil mi? Her şey okey. Lahmacun okey. Çak o zaman.
Lahmacun her şey okey.
YouTube'a açacak mı Fuat abi?
Sünnet düğünün kutlu olsun.
Fuat abi benim mod yap mod.
Bugün bayram. Çocuk. Yarın mı sünnet düğünü? Oldu mu? Şey yaptılar mı? Daha kesmediler mi?
Fuat abi.
Kestiler.
Ha, mevlüt var. Geliyorum mevlüte. Çatı katında 3 tane lahmacun.
31. Tövbe.
Armatür, kıvırcık domates, kola buzlu.
Fuat abi.
Ondan sonra da tatlı. Okey mi?
Yes!
Yeah boy! Evet, sürprizim var. Ühürü. Tam giderlerken ben sizi yendim bugün.
Evet.
Bugün ben yendim sizi.
Evet.
En iyinizi yendim çünkü. O yüzden hepiniz birer tane bu şekerlerden almak zorundasınız. Takipçilerle boklu şeker cezalı ühürü Brawl Stars'ı.
Aa.
Arkadaşlar boklu şeker değil, şaka yaptım. En fazla Erkan abinin sporda giydiği çorap var. O yüzden herkes şimdi alıyor şekerini. Bırak telefonu. Bir dakika sakin. Herkes teker teker.
Allah.
Bekleyin. İlk sen.
Benim mod yap Fuat abi.
Şansına bir tane al, böyle kepçeyle daldır. Al bir tane at ağzına. Tükürme yapmak yok. Tükürme.
Bu ne?
Eve gittiğim zaman
Bir tane al. Bir tane oğlum, 5 tane alma. Bu iyi bir şeker değil. Sakin ol. Bismillah al. Çiğne. Kötü gelmez inşallah. Nasıl tadı? Kötü mü? Hayır, yiyeceksin. Öyle bir şey yok. Çıkartmak yok. Kötü mü?
Kötüyse yut. Kötü.
El salla buradan. Onlar da seni izliyor mu? Çok mu kötü?
Allah.
Çok mu kötü?
Ya.
Biz böyle. Yok, çıkartmak yok. Sakin ol. Yiyeceksin. Ben yayında 20 tane yedim bu şekerden. 20 tane.
20 tane abartma.
Bakayım. Oğlum kokusu buraya geldi ya. Ne biçim ne yedin lan? Ne bu lan bu?
Ne değişik kokusu var ya.
Aa, bu ne biliyor musun? Bir dakika buldum. Bu Erkan abinin sporda giydiği çorap.
Ay.
Başka bir şey değil. Sakin ol, bir şey yok. Ayak parmaklarını böyle böyle yaptı sadece.
Ben gidiyorum, bay bay.
Bu kadar. <laughs> Gel buraya.
Ben yemeyeyim.
Şimdi sıra sende. Nasıl yemeyeceksin? Bir dakika, sen çok isteklisin, bekle.
Ya hayır, tamam.
Yok ben beyaz yiyeceğim.
Bismillah'la al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana kötü geldi bak. Bunları iyi.
Ye, göster kendine. Nasıl? Çiğne çiğne bir tadına bakalım. Nasıl? Güzel mi? Kaan dur sen dur. Çok mu kötü? Aga be, ne gibi? Ne gibi tadı?
Hadi. Ne gibi? O söylesene.
Çocuk konuşmayı unuttu lan.
Ya bilmiyorum ne gibi.
Konuşmayı unutturan şeker değil lan bu.
Olsun.
Yanlış şekerle karşılaştı.
Fuat abi en iyi oyuncunuzu yendi yani mahallenin en iyisi ben.
Aşırı kötü ya.
Sen de yen. Ay sen de ye. Bir dakika sakin ol. Sen 3-5 tane götürecek gibisin. Sakin ol, bir tane al.
Yemin ederim çok kötü.
Hayda götürdü. Ye bakayım.
Bir şey yok.
Yemin et.
Sakin reis.
Sakin misin reis? O zaman çak pampa. Hadi bakayım. At bir tane daha.
Reis.
Bir tane siyahtan benim için ya. At gitsin, ne olacak ya?
Yok oğlum ya.
Siyah ben yiyeyim.
Ya ye be. Ne olacak be?
Ama yemin ederim çok kötüydü ya.
Ayıp ediyorsun ha. At götür ya. Yarın bir daha mı geleceğiz dünyaya? Nasıl?
Yeah.
Al o zaman bir tane daha götür. Ne olacak be? Gel lan. <laughs> Ali iyiydi. Gel buraya, gel gel.
Oraya tükürme.
Tükürme, tükürme buraya. Lan evin içine tükürme, ne yaptın?
Gel buraya.
Lan evin içine tükürme lan.
Yok yok, tükürmedim.
Oraya.
Boş ver, tükürme, sakin ol.
Saklandım. Saklandım.
Tükürmedi, sadece kustu.
Tamam. Kustun mu? Oha. Yok sıç. Bir şey söyleyeceğim. Nasıldı tadı?
Güzel mi? Lahmacuna benziyor mu? Bu bir kere daha.
Çok güzel.
He.
Bu insanların hatırı.
Ay, ya gitmeyin işimin arasına.
Bir kere daha göm. Bir kere daha helal Kaan yazıyorlar. Bak helal diyorlar, helal.
Ya.
Bana niye demiyorsunuz?
Bir kere daha benim istediğim ama şunu.
Bana niye demiyorsunuz?
Şunu bir ye. Şunu bir ye bir. Hah bunu ye. Tamam.
Fuat abi bak sana hayalin.
Götür. Hadi bakayım koçum. Bakalım be. Nasıl tadı? Oğlum o da mı güzel? Yoksa hepsi sana güzel mi geliyor? <laughs>
Yalan. Büyük yalan.
Delikanlı gibi.
Ah.
Ne oldu?
Ay.
Güzel mi?
Çok kötü ya.
Kaan al o zaman bunların hepsini götür kanka, sen evde ye. Oha onu da mı istiyorsun? Sakin ol Kaan, o kadar da değil. Bunlarla daha video çekeceğiz Kaan. Kaan hala güzel mi? Allah delikanlı gibi. Kötü mü?
Sen bir tane o yeşil tepki geldi tek.
Şaka yapıyor.
Kötü mü yeşilli?
İkisi güzeldi, tek o yeşil tadı bozdu.
Kötü mü tadı şu an? Neyli gibi geliyor?
Kahve.
Oğlum kahve güzel o zaman.
Kahve gibi geliyor ama böyle yeşil bir kahve gibi tadı geliyor.
Allah Allah, bu çocukta şans var ya.
Yeşil.
Kaan bir tane daha atmak ister misin? <laughs>
Adamla da usta devrim lan.
Ay. Kral eyvallah kral. Teşekkür ettim.
Bu kral YT geleceğim şimdi.
Kral videoya geldiğin için teşekkür ettim kral. Sakin ol.
Lan gidelim.
Sen 3 kere derin nefes sonra ağaç çiçek, tamam mı? Tamam.
Ben de
Oğlum timsah falan
Kimsenin gazına
futbolcu olmak istiyorum.
olacak.
gelme.
Aa çiçek.
Kimsenin gazına gelme, tamam.
Aa şey.
Çak. Sen dünyanın en iyisisin. Unutma. Kaan sakin ol. Sakin ol, giderken bir şey yapma.
Bak o lahmacunları yoğurtla yeme ha.
Sakatlanma. Ben sizi dur ben sizi bir yolcu edeyim bir dakika. Arkadaşlar geliyorum bir saniye. Geliyorsunuz ya.
Allah yolcu edecek bizi.
Geliyorum, bir yolcu edeyim size arkadaşlar. Sağ solu Kaan çok tehlikeli duruyor. Hadi bakayım sağ baştan. Ram para pam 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 para pam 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 para pam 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 pam.